Orada köpek şöyle az oraya tuttular hangisini biliyordu. Değil mi? Yani şunu siyah da orada üstüne çalışmamız lazım ki orayı iyi demir atak değil mi Mehmet?
Abi işi önlemimizi alalım Zeki abi.
Abi onu almadan evet, kazası belası.
Buraya kadar gelmişik. Şimdi Allah sana ziyan vermesin. İş yapmak kolay değil yani Zeki abi. Şimdi risk almak düşer veya düşmez.
Geç olsun, temiz olsun abi.
Ya buraya kadar çok şükür geldik Zeki abi. Çok zor bir iş oldu çünkü beklediğinden zor oldu yani gerçekten bak.
İki karşı karşıya beton olduğu için iyi demir tutar onu.
Vallahi sen önlemini al.
Çünkü ileri geçtiği zaman o boru lap alır gider vallahi.
Nereye mi Zeki abi? Eh.
Mehmet bunu giyeyim de ben orayı